Inter bu sezon başında Parma'ya 23 milyon euro ödeyerek Ange-Yoan Bonny transferini tamamlamıştı. 22 yaşındaki forvetle 30 Haziran 2030'a kadar mukabele yapıldı. Golcü arayan Fenerbahçe'nin, onunla ilgili de nabız yokladığı öğrenildi. Fakat 1.89 boyundaki futbolcunun kararı, her şeyi bozdu. Kariyerinin bu döneminde Bonny kariyerinin bu döneminde Türkiye'ye gelmeyi düşünmediğini ifade etti. Ayrıca, Inter'de de son derece mutlu. Genç Fransız bu sezon Serie A'da 17 karşılaşmaya çıktı. 5 gol ve 4 asist üretti. Üstelik bütün bunları sadece 531 dakika içinde gerçekleştirdi. 35 milyon euro civarında Inter yönetimi de onu devre arasında satmayı düşünmüyor. Genç futbolcunun tahmini piyasa değeri 35 milyon euro civarında. Ange-Yoan Bonny'nin kadrodaki varlığı, hücum opsiyonları açısından önemli. Inter böyle bir alternatifi göndermeye sıcak bakmıyor.